Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize Ortacı'dan selam ve sevgiler. Bugün beni ziyarete sevgili dostum Yusuf Apaydın geldi. Kendisi ve eşi benim okul arkadaşımdır. Ankara'da da beraber aynı mahallede oturuyorduk. Biz buraya taşınınca sağ olsunlar atlayıp bizi ziyarete gelmişler. Aynı zamanda kendisi de buradan bir yatırım amaçlı bir proje düşünüyor. Hem onu projesini değerlendireceğiz, hem onun projesiyle ilgili görüşmeler yapacağız, hem de onu bu bölgeyle ilgili biraz gezdireceğim. Kısa bir çekim olacak arkadaşlar bugünkü videomuz. Çünkü onlara da bir hatıra anı kalsın istiyorum buralarla ilgili. Ee, birazdan e, kendileriyle birlikte Dalyan tarafına geçeceğiz. Dalyan'ı kısa bir tur yaptıktan sonra tekrar buraya döneceğiz arkadaşlar. Hadi hep beraber buyurun Dalyan'ı gezmeye ve biraz etrafı tanımaya arkadaşlar. Bilgi vereceğim. Hadi buyurun Dalyan'ı beraber gezelim arkadaşlar.
Vicdan, merhamet. Yusuf Bey, sen emekli değil misin?
Efendim? Yani, yani çok insan
Yani şuradan bir tane evin olduğu zaman
biraz hani sınırın farkında olmayı ama hani toparlayayım gibi bir arada çıktım ben.
Arkadaşlar şimdi Dalyan'ın sezonu bir ay sonra açıldığı için sokaklar şu anda bomboş. Ama belediye bayağı bir düzenleme yapmış. Çok güzel olmuş buralar. Burada bir ay sonra inatsan yere düşmez.
Bir yaşında, beş yaşında. Yaşlandı ne
Gerçekten doğa, doğası var harika gerçekten.
Yusuf, nasıl buldun burayı?
Dostum gerçekten ben burayı bu kadar hayal etmiyordum. İnanılmaz derecede hayran kaldım. Yani şu özellikle şeyin e, Dalyan kanalının, kanalının olduğu yer ve karşıdaki manzara çok hoşuma gitti.
Dalyan kanalına diyorsun.
Yani gezip görülmesi gereken yer gerçekten.
Gerçekten değil mi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Doğasıyla, manzarasıyla, yerleşim yerleriyle harika yerler.
Çok güzel. Geç kalınmış bir şey diyorum benim için yani.
Evet, evet. Neyse sen de sonunda ucundan tuttun.
Senin sayende inşallah, inşallah gelip ziyaretimize göreceğiz biz de burayı.
İşte vesile olduk biz de burada olmamız iyi oldu. İyi hadi bakalım. İnşallah hayalin gerçekleşir.
İnşallah, inşallah.
Araya girmiyor mu? Dönüş mü?
Evet, artık dönüşe doğru geçelim.
Neyse Yusuf Bey gördü artık.